Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere NİKS 700 Pro profesyonel define arama çubuğunu tanıtımını yapacağım. Arazi test videosunu çekeceğiz. Cihazımız 8 programlı. Altın, gümüş, elmas, kave, boşluk, coins, para, bronz, water, su, nugget, altın parçacıkları. Ayrıyeten cihazımızın bir özelliği daha var. Derinlik tespitini alma özelliği var. Hazneli, içine ne koyarsanız onu buluyor. 9 voltluk pille çalışıyor. Ve özel dışarıdan getirdiğimiz Amerikan anten. Özel karışım normal kömürlüdür. Mineral topraktan etkilenmemesi için. Haznesi var. Bunu tek elektronik kutusuz da kullanabilirsiniz. İçine ne koyarsanız onu buluyor. Derinlik tespitini antenden de alma özelliği mevcut. Kademe kademe. Onu da şimdi test şeyini anlatacağım. Şimdi şurada düğmemizden on off düğmeden açtık. Altın konumuna geldik. Burada derinlik şeyini ilk etapta buradan kullanmıyoruz. Buradan kullanacağız. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Türkiye'nin her yerinde bulunabilen pillerdir. Piyasada 2 ile 15 lira arasında askı aparatı mevcut. Altınımızı gösterelim. Şimdi mesafe olarak uzaklaştım biraz. Türkçe kullanma kılavuzunda detaylı bir şekilde yazıyor. A'dan Z'ye nasıl kullanacağınız. Şimdi bakın, normal antenden ne aşağı bakacak ne yukarı bakacak. Şu şekilde tuttuğunuz zaman normal cihaz tabi taramasını yapar. Yönünü veriyor. Sol çapraza geçtik. Bunlar test amaçlıdır. Siz de kullanma kılavuzunu okuduktan sonra aynı bizim yaptığımız gibi arazide denemelerinizi yapabilirsiniz. Tabi oksijen yaydığı manyetik alanla daha randımanlı bir şekilde verim alabiliyorsunuz cihazlardan. Bizim burada cihazın kullanımı, nasıl kullanılıyor, teknik bilgi aktarıyoruz. Yine aynı şekilde yönünü veriyor. Üzerine geldiği zaman da 360 derece bakın dönüyor. Şimdi uzaklaştım. Bakın yine aynı taramasını yapıyor. Yönünü arkaya doğru verdi. Üzerine geldiği zaman da 360 derece dönüyor. Şimdi bu testimizi yaptıktan sonra gümüş testimize gelelim. Buradan düğmeden ayarlıyoruz. Gümüşe getirdik. Gümüşümüzü de gösterelim. Gümüşümüz de orada. Uzaklaştı. Bakın boş arazi taramasını yapıyor. Direkt yönünü verdi. Geldik sağ çapraza. Yönünü verdi. Üçgen yapalım şu şekilde. Taramasını yapıyor. Mesafe şu şekilde. Yürüyoruz. Cihaz yönünü verdi. Bakın 360 derece yönünü verdi. Uzaklaştım. Yine aynı şekilde geriye gösterdi. Gümüş şeyinde stabil dönüyor. Şimdi burada biz test amaçlı iki tane şeyini yaptık. Bu arazide tabi elmas, boşluk, coins, water, su. Bu biliyorsunuz boşluk mezar çalışmalarında 20 metre, su sondaj çalışmalarında 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Diğer metallerden maksimum objenin büyüklüğüne göre antenlerden derinlik tespitini 10 metreye kadar alma imkanınız var. Şimdi derinlik tespitini de şöyle göstereyim. Antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz yavaş dönerse şu şekilde. Anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metre, dönmüyorsa kademe kademe bir boğum daha aldığımız zaman 6 metre. 6 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 6 metrede, dönmüyorsa en son boğum 10. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde PTT Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu. 2 sene servis garantili. Ayrıyeten alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatına 12 ay taksitle alma imkanınız mevcut. Bu ürün kapıda kontrollü. Kargo masrafı her şeyi dahil 2000 lira.
Hedef dedektör. Normal cihaz telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açıktır. Takıldığınız bir şey olursa alo dersiniz. Hayırlı günler.